Başkan Dağtekin'i ziyaretinde İl Başkan Yardımcısı Şerif Yıldırım, Yönetim Kurulu Üyesi Bülent Güleş, Merkez İlçe Başkanı Yardımcısı Ömer Dicle ve MÜSİAD Adıyaman Şube Başkanı Mehmet Sait Göksu eşlik etti. AK Parti iktidarının 2002'den bu yana yerli üretimi desteklemek için Ar-Ge'ye çok ciddi destekler sağladığını ifade eden Başkan Dağtekin, bugün Adıyaman'ımıza üretim ve istihdam sağlayarak katkıda bulunan değerli sanayicilerimizi ziyaret etmek istedik. Organize sanayi bölgemizdeki işletmelerin yaptıkları yatırım ve üretimler ilimiz ekonomisine ve istihdamına ciddi katkılar sunmaktadır.
Şunların her biri ayrı ayrı tek tek çekildi.
Gezdiğimiz fabrikalarda işletme sahiplerinin Ar-Ge'ye önem vermeleri ve Adıyaman sanayisinde Ar-Ge'nin gelişiyor olması bizleri oldukça mutlu etti. Ar-Ge ile birlikte bu üretimler sayesinde birçok firmamızın inovasyon kabiliyeti de gelişmiş olacak. Üretken sanayicilerimize Adıyaman'ın yeni başarı hikayesini hep birlikte yazacağız diye konuştu.